İyi geceler makine severler. Bugün 25 Eylül 2023 Pazartesi, saat şu an 22:15. Bu hafta tamamlanan maçlara baktığımızda 22 Eylül Cuma 20 Gaziantep Futbol Kulübü 2, İstanbul Spor 0, 23 Eylül Cumartesi 17 Çaykur Rizespor 1, Sivas Spor 1, 23 Eylül Cumartesi 17 Pendik Spor Futbol 1, Fatih Karagümrük 1, 23 Eylül Cumartesi 20 Başakşehir Futbol Kulübü 1, Galatasaray 2, 23 Eylül Cumartesi 20 Antalya Spor 2, Samsun Spor 0, 24 Eylül Pazar 17 Ankara Gücü 1, Konya Spor 1, 24 Eylül Pazar 17 Beşiktaş 2, Kayseri Spor 1, 24 Eylül Pazar 20 Kasımpaşa 2, Adana Demirspor 1, 24 Eylül Pazar 20 Alanya Spor 0, Fenerbahçe 1. Önümüzdeki maçlar için yapay zeka tahminlerine baktığımızda, 25 Eylül Pazartesi 20 Hatayspor, Trabzonspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Trabzonspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 26 Eylül Salı 20 İstanbulspor, Galatasaray maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Galatasaray takımının kazanma ihtimali yüksektir. 27 Eylül Çarşamba 20 Adana Demirspor, Beşiktaş maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. 28 Eylül Perşembe 20 Fenerbahçe, Başakşehir Futbol Kulübü maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. 29 Eylül Cuma 20 Samsunspor, Gaziantep Futbol Kulübü maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. 30 Eylül Cumartesi 13:30 Sivasspor, Hatayspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. 30 Eylül Cumartesi 16 Trabzonspor, Pendikspor Futbol maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Trabzonspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 30 Eylül Cumartesi 16 İstanbulspor, Antalyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, İstanbulspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 30 Eylül Cumartesi 19 Galatasaray, Ankaragücü maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Galatasaray takımının kazanma ihtimali yüksektir. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere.